Zaman lüks düşünmemişiz. Halkımızın ihtiyaç hissettiği işleri yapmışız. Yani kredi borçlanıp lüks arabalar ya da bir kepçemiz varken onu onarmak yerine daha lüks bir kepçe ya da gösteriş olsun diye bir iş makinesi borçlanarak alamazdık. Çünkü borçlandığımız anda personelimizin maaşını ödeyemezsek personelimizden de gerekli verimi alamayız. Önümüz tıkanır. Onun için biz denk bütçeye gitmişiz. İmkanlarımızı kullanıp çalışmışız. Gerçekten eğer şeye bakarsanız bizim e, İller Bankası ve e, bakanlıkların bize vermiş olduğu para beş yüz dört yüz doksan altı milyar lira. Oysa yedi yüz milyar lira para harcamışız biz. Yani diğer gelirleri kaynak yaratarak. Atıl durumdaki arsalarımız, imar çalışmalarından çıkan küçük arsalarımız, e, halkın ödemediği suyu ikna ederek almışız.
Basın toplantısı gelmiştim, sana demiştim.
Sonra en büyük kaynağımız vatandaşımızın elinde elli senedir atıl durumda duran hazine aracısı olan bir kum ocağı açmışız. O kum ocağından e, büyük ölçüde kum vererek taş almışız. E, bu da belediyemize büyük bir yardım ve destek olmuştur. Allah razı olsun o kum ocağını elli sene bize saklayan vatandaşımız, gerçi mahkemeye verdi, kavga gürültü ama biz yine de kendisine minnettarız. Çünkü sanki Melekli için saklamış o kum ocağını, bizim için saklamış. Böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi Melekli'den geçen herhangi bir belediye başkanımız ya da bir vatandaş Melekli'ye çok para geliyor ki bu kadar imar çalışması, bu kadar yol açıyorlar diyorlar gerçekten. Ama e, hakikaten e, dönüp baktığımızda e, şu anda kırk kilometrelik ham yolumuz var. Yani bizim imar çalışmasını çıkardığımız ham yolumuz var. Seneye inşallah bunların e, altyapısını, kanalizasyonunu hepsini bir ölçüde yapacağız. E, bu çalışmalarımızda gerçekten e, devlet su işlerinin, köy hizmetlerinin, Iğdır Belediyesi'nin e, çok büyük katkıları var. Bunlar da özellikle bu kamudaki araçların il başkanımızın yardımlarıyla çözebiliyoruz. İşte e, herhalde iktidar partisinden olmanın avantajları da bunlardır. Yani e, aşağı yukarı bir hafta köy hizmetlerinin arabaları aralıksız bize çalıştılar. Mazotunu vermek şartıyla. E, devlet su işlerinin arabaları bize çalıştılar bu. Şimdi Melekli'yi Iğdır'a bağlayacak, bu polis noktasına bağlayacak yirmi beş metre genişliğinde bir bulvar çalışmamız var. Bu yolun devamı.
Biraz e, vatandaşlarla mahkemeli problemli yürüyor ama biz yolumuza devam ediyoruz. Çünkü yasal olmayan hiçbir şey yapmamışız orada. O yolun dolgusunu bitirdik. Bir tane kamulaştırılacak ev, ev kaldı. Onu da inşallah uzlaşacağız. Onu da açarsak Melekli'ye polis noktasından girilecektir. Yani şu andaki eski T S E'nin olduğu yerden girilecektir. yirmi beş metre genişliğinde gelişli gidişli muhteşem bir bulvar olacaktır bu bulvar.
Belediyenin basın açıklaması yapar burada.
O bulvarın devamı gelecektir. Aralık yoluna bağlanacaktır. Yani gerçekten ekonomik değerlere baktığınızda Melekli Belediyesi çok çalışmıştır. Ee, çok işler yapmıştır. Bunu halkımız zaten takdir ediyor. İstedim ki sizinle de paylaşalım. Sizin aracınızla tüm kamuoyuna da bunları iletelim. Ee, şimdi iki bin yedi yılı içerisinde de İnşallah hükümetimizin bu Beldes projesi içerisinde e, nüfusu on binin altındaki bel, belde belediyelerine altyapı için bütçeye, iki bin yedi bütçesine koyduğu miktarla Melekli'nin zaten hazır durumda olan kanalizasyon projesini başlatacağız. Yine o zaman inşallah sizlerle beraber paylaşacağız bu sevinci. Gene e, bu yılın sonunda yeni bitti, kış bastırdı. Melekli'nin içme suyu problemi yok ama yetersiz olduğunu gözledik, sağlıksız olduğunu gözledik. Kuyularımızın yerleşim birimin içerisinde kaldığını gözledik. Sürekli tahlil yaptırıyoruz. Mikrop yok ama e, içilecek nitelikte de değil. Iğdır'ın suyu da öyledir. Biz bunları e, şehir dışına çekmeyi planladık ve e, Erzurum Köy Hizmetlerinin e, bir kuyu kazma aracı, başkanım da yardımcı oldu. E, iki tane kuyu vurdurduk. seksen iki metre derinliğinde. Ancak kış bastırdığı için hizmete sokamadık. İlkbaharda inşallah Melekli'ye kaliteli suyu oradan vereceğiz. Yani şehir içerisindeki bu e, kuyularımızı atıl durumda bırakacağız. Devre dışı bırakacağız. Yeni açtığımız kuyulardan Melekli'ye kaliteli su vereceğiz. E, en önemli projelerimizden birisi de oydu. Çünkü ben e, Melekli'nin suyunu içmiyorum. Vatandaş da içmesin istiyorum. Yani içilecek kalitede suyumuz yok. Ee, gene şimdi Melekli'yi biliyorsunuz, son zamanlarda bu e, içkili restoranlar konusunda başımız hep ağrıyor. E, aslında restorandır, içkili restorandır. E, çalışır, çok da e, kontrolü, disiplin sağladıktan sonra Sıkıntısı kendilerine. Ama kamuoyunda bizi rahatsız ediliyor. Yani Melekli'nin adını kötüye çıkarıyorlar. Şudur budur, inşallah ıslah olunur. Biz bunları e, Melekli'nin içerisinden çıkarıp son belediye yasasının toplulaştırma yasasına uygun Milli Emlak'tan bir yer satın aldık. Bunları bir araya toplamak istedik. Zannedersem büyük ölçüde bitti. Bir iki yer kaldı. Onlar da müsaade istediler inşallah beşinci ayda. Yani Melekli'nin içerisinde bunu e, çıkarıp daha bir dışa, tepelere doğru olacaksa bari çoluk çocuğun gözünün önünden daha dışarıya çıksın diye. O da önemli bir projedir. Her ne kadar orada bazı tarlaları olanlar bize karşı çıktıysa da ama en azından Melekli'nin içerisinden. Çünkü akşam üzeri meraktan da olsa on üç on dört yaşındaki çocuklar buradaki restoranların önünde meraktan gidip duruyorlardı. Ben birkaç kere rastladım. O çocuk beklerken özeniyor. Sonra bir kutu Nahçıvanların getirdiği içkiden içiyor derken ahlak dejenere oluyor. Çocukların önünü kesemiyorduk. Şimdi uzakta olduğu için çocuklar gidemiyor artık oraya. Yani Takarakoyun'un <clears throat> sınırında bir yer. Ee, İnşallah o iki tane son kalan bir yerimiz var. O da giderse orada da e, istediğimiz başarıya ulaşmış olacağız. Ee, yine kaynak elde etme anlamına e, anlamında e, Milli Emlak'tan bir iki yüz küsür dönümlük bir yeri e, tescil ettirerek satın aldık.
Efendim?
Zannedersem kırk milyara aldık.
Efendim?
yüz yirmi milyara sattık.
Biraz sonra ara.
Yarısını aldık, yarısını pancar parasında. yüz yirmi milyarlara da Melekli için gerçekten büyük bir paradır.
Biraz sonra ara. Toplantıda.
Bakın hesaplara bakarsanız biz bir sene boyunca bakanlıklardan sizin de yardımınızla ancak kırk altı milyarlar alabilmişiz. Oysa yüz yirmi milyarlara Melekli'ye birden bir nakit girmesi bizim birçok problemimizi çözüyor. İşte kırk milyara mal ettiğimiz şeyi her ne kadar Melekli'den ya dağı taşı da satıyorsun dedilerse de bunlar atıl durumda olan kimsenin aklına gelmeyen şeylerdir. Yani gerçekten de öyle diyorlar. Diyor ki ya nereden geliyor senin aklına bu durup dururken tepeyi satın alıyorsun, satıyorsun, sonra satıyorsun. Ama bunlar işte belediyeciliğin gerçekten e, yapması gereken şeylerdir. Çünkü kaynak yaratacağız. Hep hükümete bakamayız. Zaten Sayın Başbakanımız da öyle diyor. Kaynak yaratın. Hep hükümete yük olmayın. Biz de öyle yaptık. Ee, İnşallah iki bin yedi yılının içerisinde de bu gerek e, partimizin gerek Bizim Melekli halkının desteğiyle e, daha güzel şeyler yapacağız. Ama bunu çok ciddi anlamda söylüyorum. Sanki bu dönemde AK Partili belediye başkanları birbiriyle yarışıyor. Ee, yani ben bakıyorum bir şey yaptığımızda Karakoyun da aynısını yapıyor. Bir şey yaptığında öbürü de yapıyor. Bu güzel şey. Bundan ben memnuniyet duyuyorum, kıskanmıyorum. Herhalde AK Partili olmanın da gerekleridir bunlar. Hizmet yarışı güzel şeylerdir. Evet, şimdi bizim e, söyleyeceklerimiz bunlar. Hepinizde bir basın bülteni, hepinizde bir e, C D var. E, hepinize teşekkür ederim. Bu arada il başkanımızı da bir söz verip en azından e, sizlere mutlaka söyleyeceği bir şey vardır. Kendisini konuşmaya davet ediyorum.